Merhaba, bebeklerde ilk yardım uygulamalarının nasıl yapıldığını öğrenerek istenmeyen kazalara ve yaralanmalara karşı doğru müdahalelerde bulunabilir. Böylece büyük problemlerin yaşanmasını engelleyebilirsin. Boğulma, solunum yolu tıkanmasına yol açarak beyne ve akciğere giden oksijeni engeller. Yeni doğan bebeklerde hızlı emme, memeden sütün taşkın gelmesi ya da çok emdikten sonra kusma esnasında tıkanıklıklar gelişebilir. Eğer bebeğiniz kusuyorsa derhal yan çevirmeli ve kusmanın bitmesi beklenmeli. Ağız içerisinde kalanlar temizlenmeli. Bebeklerde doğuştan gelen reflü nedeniyle başının kırk beş derece yukarı olmasına ve yanında değilsen yatış pozisyonunun yan olmasına dikkat etmelisin. Solunumu gerçekleştirmek için gerekli havanın geçişine engel olan durumlarda tıkanıklık gerçekleşmiştir. Tıkanma, tam tıkanma ya da kısmi tıkanma şeklinde olabilir. Bebeklerde kısmi tıkanma, öksürebilir bebek, nefes alabilir. Bu gibi belirtilerde normal bir ağlama sesi çıkabilir. Bu durumda bebeği kucaklayıp yan çevirerek onu öksürmeye teşvik etmelisin. Bebeklerde tam tıkanma belirtileri ise nefes alamaz, acı çektiğini hissederiz, ellerini daha büyük aylara doğru boynuna, boğazına götürebilir ve inleme sesi çıkarabilir, rengi morarır. Bebeklerde solunum yolu tıkanmalarında ilk yardımı peki nasıl yaparız? Yabancı bir cisim aspirasyonu ilk yardımında öncelikle bebeğin nefes alıp almadığını, ağlamasını ve konuşmasını gözlemlemeli ve kuvvetli bir şekilde öksürüp öksürmediğine bakmalısın. Kuvvetli öksürük küçük bir tıkanma olup olmadığını gösterir. Eğer kuvvetli bir öksürük varsa kesinlikle bebeğinin sırtına vurmamalısın. Bu durum ilk yardım e, ters bir etki yapabilir ve e, solun, solunum yolu tamamen tıkanabilir. Bebeklerde ilk yardım konusunda en kritik nokta yanlış müdahalede bulunmaktır. Bebeklerde tam tıkanma söz konusu olduğu takdirde ise müdahale cismin bulunduğu yere göre değişir. Öncelikle bebeğinin başını tek elle tutup hava yolu açıklığının olup olmadığını sağlamalısın. Enseye doğru hafif çekmeli, çeneyi hafifçe bastırarak ağzını açmalısın. Tıkanmaya neden olan bir cisim görüyorsan ve alabileceğin bir seviyede ise baş ile işaret parmağını cımbız hareketi yaparak cismi alıp çıkarmalısın. Eğer tıkanmaya yol açan cismi göremiyorsan kesinlikle parmağını bebeğin boğazına daldırarak aramaya çalışmamalısın. Bu durumda bebeğini bir kolunun üzerine ters olarak yatırmalısın. Baş parmağının ve diğer parmaklarının yardımıyla bebeğinin çenesini alttan kavrayarak boynunu tutmalı, yüzünü yüzüstü pozisyonda e, öne doğru eğmelisin. Bebeğini başı gergin olacak şekilde gövdesinden aşağıya doğru pozisyonda tutmalı. Sonra bir el bileğinin iç kısmıyla kürek kemiklerinin arasına beş kez hafifçe vurmalısın.
dört, beş. Cismin çıkma, eğer cisim çıkmadıysa başını gövdesinden aşağı doğru olacak şekilde sırt üstü pozisyonda tutmalısın. beş kez iki parmakla göğüs kemiğinin hemen alt kısmında karnının üst kısmına denk gelecek şekilde bir basınç uygulamalısın. Bebek hala nefes almaya başlamadıysa derhal yüz on iki aranarak yardım istenmelidir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler.